Tabii ki kazanmak çok güzel. Bir kere bence oyun çok güzel, atmosfer çok güzeldi. Başta bu galibiyetin mimarı olan oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten maçın başından sonuna kadar hiç konsantrasyonlarını bırakmadılar. Ne planladıysak, ne istediysek onu yaptılar. Giren çıkan hiç fark etmedi. Bence en önemli şeylerden biri bu. O yüzden bu başta oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Ve Galatasaray taraftarına, burada bugün bizle beraber olan, gerçekten maçın başından sonuna kadar hiç susmadılar. Her şeyi beraber yaptık. Ben sağ kenarından, futbolcularım içeride, onlar tribünde. Gerçekten savunmayı da beraber yaptık, hücumu da beraber yaptık. Bu galibiyet almak çok önemli, değerli. Tabii ki birincisi ilk maçı kaybettiğimiz için puan olarak çok önemli. Prestij olarak tabii ki bizim için, Türkiye için, yani Türkiye'nin bu tanıtımı gerçekten Avrupa'da belki Türkiye Ligi'nin çok fazla değer görmemesi ama gerçekten Türk takımlarının da neler yapabileceğini bugün göstermiş olduk. Bunu bazen kötü şekilde de gösterdiğimiz maçlar oldu ama bugün bence maçın başından sonuna kadar, yani Liverpool'dan gol yemeden maçı bitirmek bence çok önemli, çok değerliydi. O yüzden yani bizi bugün burada destekleyen, evlerinde destekleyen, yani nerede seyrettilerse destekleyen herkese teşekkür etmek istiyorum. Yani onları mutlu ettiysek ne mutlu bize, zaten amacımız insanları mutlu etmek.